Peygamber Efendimizin vefatına üç gün kala Cenab-ı Hak her gün Cebrail aleyhisselamı göndererek Resulünün hatırını sormuştu. Son gün olunca Cebrail aleyhisselam bu sefer yanında ölüm meleği Azrail bulunduğu halde geldi. Cebrail aleyhisselam, "Ey Allah'ın Resulü, ölüm meleği senin yanına girmek için izin istiyor. Halbuki o, senden önce hiçbir Ademoğlunun yanına girmek için izin istememiştir. Senden sonra da hiçbir Ademoğlunun yanına girmek için izin istemeyecektir. Kendisine izin veriniz," dedi. Ölüm meleği içeri girip Peygamber Efendimizin önünde durdu ve "Ya Resulullah, Yüce Allah beni sana gönderdi ve senin her emrine itaat etmemi bana emretti. Sen istersen ruhunu alacağım, istersen ruhunu sana bırakacağım," dedi. Peygamber Efendimiz, "Ey ölüm meleği, sen gerçekten böyle yapacak mısın?" diye sordu. Azrail aleyhisselam, "Ben emrolunduğum her hususta sana itaat etmekle emrolundum," dedi. Cebrail aleyhisselam, "Ey Ahmet, Yüce Allah seni özlüyor," dedi. Peygamber Efendimiz, "Allah katında olan daha hayırlı ve daha devamlıdır. Ey ölüm meleği, haydi emrolunduğun şeyi yerine getir, ruhumu al," buyurdu. Peygamber Efendimiz, yanındaki su kabına iki elini batırıp ıslak ellerini yüzüne sürdü ve "La ilahe illallah, ölümün akılları başlardan gideren ıstırap ve şiddetleri var," buyurduktan sonra elini kaldırdı, gözlerini evin tavanına dikti ve "Ey Allah'ım, Refik-i Ala, Refik-i Ala, yani yüce dost, yüce dost" diye diye Rabbine duyduğu aşk ve iştiyakın tezahürü olan nice ulvi hatıralarla dolu bir ömrü ardında bırakarak bu fani alemden hakiki aleme hicret etti.